Herkese merhaba. Ukrayna'daki savaş kanalındasınız. Bugün savaşın getirdiği yıkımın gölgesinde yeşeren umut dolu hikayelere odaklanacağız. Ukrayna halkının direnişi, yaratıcılığı ve geleceğe dair inancı tüm dünyaya ilham veriyor. Savaşın başladığı ilk günden itibaren Ukraynalılar sadece topraklarını değil, aynı zamanda kimliklerini, kültürlerini ve umutlarını da savundular. Bu mücadele sadece siperlerde değil, aynı zamanda şehirlerin yeniden inşasında, sanatın iyileştirici gücünde ve uluslararası toplumun sarsılmaz desteğinde de kendini gösteriyor. Bugün sizlere enkazın arasından yükselen yeni başlangıçları, dayanışmanın getirdiği gücü ve Ukrayna'nın yarınlarına ışık tutan projeleri anlatacağım. Bu hikayeler insan ruhunun en zorlu koşullarda bile nasıl ayakta kalabildiğinin ve yeniden doğabildiğinin canlı birer kanıtı. Savaşın ilk şokunu atlattıktan sonra Ukrayna'da inanılmaz bir yeniden yapılanma ruhu ortaya çıktı. Özellikle kurtarılan bölgelerde. İnsanlar evlerini, okullarını ve altyapıyı onarmak için hemen işe koyuldular. Bu çabalar sadece devlet tarafından değil, aynı zamanda sayısız sivil toplum kuruluşu ve gönüllü gruplar tarafından da destekleniyor. Örneğin Restore Ukraine gibi girişimler dünyanın dört bir yanından gelen bağışlarla yıkılan binaları yeniden inşa ediyor. İnsanlara geçici barınaklar sağlıyor ve normal hayata dönüşü hızlandırıyor. Harkiv ve Kiev çevresindeki kasabalarda komşular bir araya gelerek enkazı temizliyor. Hasar görmüş evlerin çatılarını onarıyor ve ortak alanları yeniden canlandırıyor. Bu kolektif çaba sadece fiziksel bir yeniden inşa değil, aynı zamanda toplumsal bağların ve komşuluk ilişkilerinin de yeniden güçlenmesini sağlıyor. İnsanlar birlikte daha güçlüyüz diyerek birbirlerine kenetleniyor ve bu dayanışma ruhu geleceğe dair en büyük umut kaynağı haline geliyor. Her bir onarılan çatı, her bir temizlenen sokak, Ukrayna'nın direnişinin ve pes etmeyeceğinin somut birer sembolü. Teknoloji, Ukrayna'nın bu zorlu süreçteki en büyük müttefiklerinden biri oldu. Savaşın başından itibaren Ukraynalı teknoloji uzmanları ve girişimciler hem savunma hem de sivil yaşam için yenilikçi çözümler üretmeye başladılar. Örneğin, hava saldırılarını önceden haber veren mobil uygulamalar milyonlarca insanın hayatını kurtardı. Diia gibi dijital devlet platformları vatandaşların savaş sırasında bile belgelere erişimini, sosyal yardım başvurularını ve diğer resmi işlemlerini kolaylaştırdı. Bu, bürokrasiyi azaltarak ve hizmetleri dijitalleştirerek devletin vatandaşlarına ne kadar etkin bir şekilde ulaşabildiğini gösteren harika bir örnek. Bununla birlikte Ukraynalı startuplar küresel pazarda da dikkat çekmeye devam ediyor.
Savaş koşullarına rağmen uzaktan çalışma modelini benimseyerek faaliyetlerini sürdüren birçok teknoloji şirketi ülkeye döviz girdisi sağlıyor ve ekonominin ayakta kalmasına yardımcı oluyor. Bu girişimciler sadece kod yazmıyor, aynı zamanda Ukrayna'nın geleceğini inşa ediyorlar. Yenilikçi ruhları ve pes etmeyen tavırları ülkenin en büyük zenginliklerinden biri. Savaşın getirdiği travmalarla başa çıkmada sanat ve kültürün iyileştirici gücü yadsınamaz. Ukraynalı sanatçılar yaşadıkları acıyı, öfkeyi ve umudu eserlerine yansıtarak hem kendilerini hem de toplumu iyileştiriyorlar. Kiev sokaklarında, Harkiv metrolarında ve Lviv'in tarihi binalarında aniden beliren duvar resimleri savaşın gerçekliğini ve halkın direniş ruhunu tüm dünyaya anlatıyor. Müzisyenler sığınaklarda verdikleri konserlerle insanlara moral aşılıyor. Şairler yazdıkları şiirlerle duygulara tercüman oluyor. Odessa'daki opera binasının önünde kum torbalarının arasında yapılan klasik müzik dinletileri kültürün ve sanatın en zorlu anlarda bile nasıl bir umut ışığı olabileceğinin simgesi haline geldi. Bu kültürel direniş Ukrayna'nın zengin tarihini ve kimliğini koruma çabasının bir parçası. Sanat, insanların duygusal olarak bir araya gelmesini, ortak bir acıyı paylaşmasını ve bu acıdan birlikte daha güçlü çıkmasını sağlıyor. Her bir nota, her bir fırça darbesi biz buradayız ve var olmaya devam edeceğiz mesajını veriyor. Ukrayna'nın geleceği bugünün çocukları ve gençlerinin omuzlarında yükselecek. Bu nedenle eğitim savaş sırasında bile en öncelikli konulardan biri oldu. Yıkılan okulların yerine hızla geçici eğitim merkezleri ve çadır okullar kuruldu. Çevrimiçi eğitim platformları sayesinde ülkenin farklı yerlerindeki ve hatta ülke dışına sığınmak zorunda kalmış milyonlarca öğrenci eğitimlerine devam edebildi. Gönüllü öğretmenler sığınaklarda ve metro istasyonlarında çocuklara ders vererek onların eğitimden kopmamasını sağladı. Bu süreçte çocukların sadece akademik olarak değil, psikolojik olarak da desteklenmesi büyük önem taşıyor. Okullarda ve sivil toplum kuruluşlarında görev yapan psikologlar, oyun terapileri ve sanat etkinlikleriyle çocukların savaşın yarattığı travmaları atlatmalarına yardımcı oluyor. Onlara güvenli bir ortam sunmak ve normallik hissini yeniden kazandırmak, sağlıklı bir nesil yetiştirmek için kritik bir adım. Bu çocuklar zorluklara rağmen eğitimlerine devam ederek Ukrayna'nın gelecekteki doktorları, mühendisleri ve liderleri olma yolunda ilerliyorlar. Onların gözlerindeki ışık ülkenin en parlak umudu. Uluslararası toplumun desteği Ukrayna'nın ayakta kalmasında hayati bir rol oynuyor.
Dünyanın dört bir yanından gelen insani yardımlar, mali destekler ve askeri teçhizatlar Ukrayna halkına yalnız olmadıklarını hissettiriyor. Ancak bu destek sadece hükümetler düzeyinde değil, sıradan insanlar da inanılmaz bir dayanışma örneği sergiliyor. Komşu ülkelerdeki aileler evlerini Ukraynalı mültecilere açıyor. Gönüllüler sınırda sıcak yemek ve temel ihtiyaç malzemeleri dağıtıyor. Küresel çapta düzenlenen yardım kampanyaları ve konserler Ukrayna için milyonlarca dolarlık bağış toplanmasını sağlıyor. Bu küresel dayanışma ağı insanlığın en karanlık zamanlarda bile nasıl bir araya gelebildiğini gösteriyor. Her bir yardım kolisi, her bir destek mesajı Ukrayna halkına moral veriyor ve mücadelelerine güç katıyor. Bu destek sadece bugünü kurtarmakla kalmıyor, aynı zamanda savaş sonrası yeniden inşa sürecinde de Ukrayna'nın en büyük güvencesi olacak. Ekonomik cephede de Ukrayna şaşırtıcı bir direnç gösteriyor. Savaşın ilk aylarındaki büyük şoka rağmen Ukrayna ekonomisi yavaş yavaş toparlanma sinyalleri veriyor. Özellikle tarım sektörü ülkenin can damarı olmaya devam ediyor. Çiftçiler mayın tarlalarına ve sürekli saldırı tehdidine rağmen tarlalarını ekmekten vazgeçmiyorlar. Cesaretin ekmeği adı verilen bu çaba sadece ülkenin gıda güvenliğini sağlamakla kalmıyor. Aynı zamanda küresel gıda krizinin derinleşmesini de önlüyor. Tahıl Koridoru Anlaşması gibi uluslararası girişimler, Ukrayna buğdayının dünya pazarlarına ulaşmasını sağlayarak milyonlarca insanı açlıktan kurtarıyor. Bunun yanı sıra küçük ve orta ölçekli işletmeler de faaliyetlerine devam etmek için büyük bir çaba sarf ediyor. Ülkenin batısındaki daha güvenli bölgelere taşınan fabrikalar üretime devam ediyor. Kafeler, restoranlar ve dükkanlar normallik hissini geri getirmek ve ekonomiyi canlandırmak için kapılarını açık tutuyor. Bu ekonomik direniş Ukrayna'nın sadece askeri olarak değil, aynı zamanda ekonomik olarak da ayakta kalma kararlılığını gösteriyor. Savaşın ortasında çevre koruma ve sürdürülebilirlik gibi konular da göz ardı edilmiyor. Savaşın doğaya verdiği zararın boyutları çok büyük. Bombalanan sanayi tesisleri, yanan ormanlar ve kirlenen su kaynakları uzun vadeli ekolojik bir felakete yol açma potansiyeli taşıyor. Ancak Ukraynalı bilim insanları ve çevre aktivistleri şimdiden bu zararı tespit etmek ve gelecekteki restorasyon çalışmaları için planlar yapmak üzere harekete geçti. Uydu görüntüleri ve saha analizleriyle kirlilik haritaları çıkarılıyor. Savaşın ekosistem üzerindeki etkileri belgeleniyor.
Gelecekteki yeniden inşa sürecinde yeşil ve sürdürülebilir teknolojilerin kullanılması hedefleniyor. Amaç sadece eskisini yeniden yapmak değil, daha modern, daha enerji verimli ve çevre dostu bir Ukrayna inşa etmek. Bu vizyon Ukrayna'nın sadece kendi geleceğini değil, aynı zamanda gezegenin geleceğini de düşündüğünü gösteriyor. Savaşın külleri arasından daha yeşil bir Ukrayna yaratma hedefi umudun en somut ve ilham verici örneklerinden biri. Spor her zaman birleştirici bir güç olmuştur ve bu savaş zamanında Ukrayna için de geçerli. Ukraynalı sporcular uluslararası arenalarda ülkelerini temsil ederek halklarına büyük bir moral ve gurur kaynağı oluyorlar. Futbolcular, boksörler, atletler katıldıkları her müsabakada sadece madalya için değil, aynı zamanda ülkelerinin sesini dünyaya duyurmak için mücadele ediyorlar. Elde ettikleri her zafer Ukrayna'da milyonlarca insan tarafından coşkuyla kutlanıyor ve bir anlığına da olsa savaşın acılarını unutturuyor. Oleksandr Usyk gibi boksörlerin zafer konuşmalarında dünyaya barış çağrısı yapması veya futbol takımlarının "Savaşı durdurun" pankartlarıyla sahaya çıkması, sporun bir platform olarak ne kadar güçlü olabileceğini gösteriyor. Bu sporcular sadece birer atlet değil, aynı zamanda Ukrayna'nın direnişinin ve umudunun elçileri. Onların azmi ve başarısı genç nesillere ilham veriyor ve ne olursa olsun hayallerinin peşinden gitmeleri için onlara cesaret aşılıyor. Bugün anlattığımız tüm bu hikayeler Ukrayna'daki yeni umudun sadece birer parçası. Enkaz altından yükselen binalar, sınıfları dolduran çocuk sesleri, sanatçıların fırça darbeleri ve çiftçilerin toprağa ektiği tohumlar hepsi Ukrayna'nın pes etmediğini ve daha aydınlık bir gelecek için savaştığını gösteriyor. Bu mücadele sadece Ukrayna halkının değil, aynı zamanda özgürlüğe, insan onuruna ve umuda inanan herkesin mücadelesi. Ukrayna'nın yeniden doğuşuna tanıklık etmek, insan ruhunun direncine olan inancımızı tazeliyor. Onların hikayesi en karanlık anlarda bile bir umut ışığının her zaman var olduğunu bize hatırlatıyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ukrayna'daki umut dolu gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.